Arkadaşlar selamlar. Galatasaray'ın son dönem transferleri çok konuşulmaya devam ediyor. Özellikle Singo ile Akanji arasında çok fazla soru gelmeye başladı. Malum biliyorsunuz Galatasaray'a kiralık gelenler dahil daha sonra nikah kıymak istiyor. Şimdi şöyle daha önceden Singo ile ilgili yaptığım transfer yorumunda yüzde yüz Galatasaray'la uyumlu bir haritaya sahip olduğunu söylemiştim. Son dönemde son bir haftadır konuşulan Akanji'ye gelince şimdi aynı uyumun olduğundan söz edemem. Maalesef Singo daha fazla e, Galatasaray'ın haritasıyla uyum içerisinde. Ama Akanji'ye geldiğimiz zaman şuradan tekrar kontrol ettiğimde futbolcunun Galatasaray'la haritası çok fazla yüzde yüz uyumlu olamasa da futbolcu için bu sene şanslı bir dönem. Hani geldiği takdirde zaten e, başarıyla devam edecektir. Ama